Nurhan.
Anne. Aşağı mahallede saha var ya, biz orada maç yapacağız.
Aa, ne maçı ya? Nereden çıktı şimdi?
Boş ver anne ya, sonra anlatırım. Mahalle maçı işte, acelemiz var şimdi. Erdem, Sadık eniştem, sonra Nurhan teyzem. Onlar da gelecek, sen de geleceksin ona göre.
Gelsin gelsin, adam olmazsa biz çıkarız sahaya, söyle.
Aşko, sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum senden on numara defans olur. Sen de defans mı oynasan acaba?
Herhalde.
Ha?
Her şey olur benden. Hepsi olur, söyle.
Anne, Nurhan teyzem defans olacakmış.
Nasıl ya? <laughs> İyi peki tamam. İyi çıkışta yetişebilirsem gelirim.
Hayır anne ya, sen de geleceksin.
İşimiz var seninle ha Tuna. E, tamam.
Maç burada mı olacak?
Evet erken gelmişiz daha. Baksana kimse yok.
Senin eşofmanın yok. Keşke bir şeyler alsaydık sana.
İşte lastik ayakkabım var. Ben onunla idare ederim.
İyi madem.
Hah geldiler.
Evet. Dediğimi unutma tamam mı? Tamam. Aynı sistem. Güzel maç olsun mu güzel maç? Mahallemiz yıkılsın mı bugün?
Tuna, ben sana takımı topla dedim. Mahalleye getirmişsin oğlum, şuraya bak.
Ay o seyircisiz tezahüratsız maç mı olur? Desteğe geldik herhalde.
Aşkocum sadece say. Gollerimi sadece say. Bu kadar konuşuyorum sana. Gençler kaleleri yapalım bak. Taşlar var orada kenarlarda. Orada da var. İki buçuk metre olsun araları. Tamam mı? Hadi oğlum hızlı hızlı.
Oğlum Adem'i çağırıyorsun, beni niye çağırmıyorsun sen?
E gelmişsin işte, söylenme artık. Aklımdan çıktım ya.
E geleceğiz tabii, niye gelmeyeceğiz? İftardan önce biraz kilo verelim. Zaten benim gibi forvet bulamazsın. Değil mi Sadık?
Ya Tahir yapma Allah'ını seversen. Daha topu vurmayı bilmiyorsun.
Adem, Adem gel gel. Buraya gel, buraya gel. Gel, gel gel. Bak şimdi baban halı sahada fırtına gibi esecek, fırtına gibi.
Sen hep es Tahir. İyi oldu ama. E, iftar öncesi azıcık şöyle güler eğleniriz.
Hmm. Yalnız kaybeden alt sokaktaki dükkanda çocuklara hamburger ısmarlar ona göre.
Oo. Yanında da ayran.
İki tane yerim ben şimdiden söyleyeyim vallahi.
Yalnız patatesler de baharatlı olsun o zaman.
Allah Allah Allah.
Kaç para hamburger? Me- menü mu?
Abi çocukların yanında.
Menü değil hacım, menü, öyle. Menü. Beyler biraz ısınıyoruz. Isındıktan sonra takımları bölüşüyoruz, tamam mı? Tuna, Taci amcanı, Ömer amcanı çağır gel oğlum. Hadi Hızlı.
Tamam.
Isınıyoruz beyler.
Öğretmenim. Sadık eniştem çağırıyor. Takım bölüşmesi yapacağız.
E hadi o zaman.
Öğretmenim. Bu çok iyi bir fikirdi vallahi. Ama sizden bir şey daha isteyeceğim. Ne olur annem de o adamla evlenmesin. Ben böyle çok mutluyum. Hep böyle mutlu olalım biz.
Tuna bunu sonra konuşsak olur mu? Şimdi maç yapacağız ya.
Tamam ama siz yine de anneme söyleyin öğretmenim lütfen.
Hadi. Şş, gelsenize. Daha takımı seçeceğiz.
Ömer hadi abi. Tuna hadi.
Biz Tuna'yla aynı takımdayız. Siz eşleşin geliyoruz.
Gel.
İyi.
Nasıl yapalım?
Aynı takımdayız biz seninle.
Tuna bak.
Biz senle oluruz. Adem, Adem sen kalecisin galiba.
Senin zaten bir baban var. Erdal Bey annenle beraber olsa da hiçbir zaman baban olmayacak. En fazla benim gibi bir arkadaş, bir abi olacak sana.
Ama senin gibi olamaz işte.
Ama bunu bilemezsin. Çünkü ona hiçbir şans vermedin. Onunla bir yerlere gidip vakit geçirdin mi? Ya o da sana yaklaşmaya korkuyorsa? Hem annen ömür boyu yalnız mı kalsın?
E ben varım.
Ama sen büyüyeceksin. Bir gün aşık olacaksın birine. Sevdiğinin olmak isteyeceksin. Kim bilir belki bir gün yurt dışında yaşayacağım deyip gideceksin. Annen ne yapacak o zaman? Tek başına kalacak.
Ama yani... Yok olmaz.
Bak bu zor bir şey, kabul ediyorum. Ama ona bir şans vermen her şeyi daha da kolaylaştıracak. Birlikte vakit geçirmeye başlayın. Birbirinizi tanıdıkça aranızdaki mesafe daha da azalacak. Sen de onu sevmeye başlayacaksın.
Sen seviyor musun peki o adamı? Yani iyi biri mi?
Gayet iyi biri. Seni sevecek biri. Sana sahip çıkacak biri. Onunla birlikteyken sıkılmayacağın bir insan. Hem annene de çok özen gösteriyor. Kötü biri olsa ben sana bunları der miyim hiç?
Karşı takımı yenersek dediklerini yapacağım.
Anlaştık. Çak o zaman.